Rüyaların da çeşitleri var. Mesela lucid rüya. Rüya gördüğünüzün farkındasınızdır ve onu kısmen kontrol edebilirsiniz. Bir diğer rüya çeşidi de tekrarlayan rüya. Yani sürekli aynı rüyayı görüyorsunuz. Aynı isim işte. Diğeri de rüya içinde rüya. Anlamışsınızdır. Çok basit isim koyuyorlar zaten bunların adlara. Birçok sanatçı rüyalarından ilham aldığını söylüyor. Bense kafamı yastığa koyduğum gibi tak diye uyuyorum. Çok nadir rüyalanırım. Hemen giderim duş alırım, sonra işime gücüme bakarım. Tekrar eden rüyalar oluyor. Defalarca aynı şeyi görüyor. Bu bir takıntı mı? Nedir? Neden oluyor bu? Niye çıkamıyor o loop'tan?
Çünkü neden? Sen içinde bulunduğun bir durum var. Freud diyor ki rüyalar bilinçaltının bilinç üstüne çıktığı kral yoludur.
Başımızın tatlı belası o adam.
Yani dolayısıyla biz aslında problemlerimizin içerisinde yaşadığımız zaman siz o problemlerden bir şekilde rüyayla kurtulacaksınız. Çok ilginç bir şey var. Mesela rüyada hiç dikkat ettin mi bilmiyorum. Uyuduktan sonra hepimizde şu göz hareketi vardı. Tık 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 ve böyle böyle çok hızlı gidip gelir. 25 dakika boyunca sürer. Haberimiz var mıydı? Yoktu değil mi? E peki madem biz bunu bilmiyorduk, bu göz hareketini bu beyin niye yapıyor?
Yeni bilgi.
Şunun için yapıyor. Sağ görsel beyinle sol analitik beyin arasındaki ilişkiyi sağlıyor. Ve senin yaşadığın o travmaları rasyonalize ediyor, mantıklı hale getirmeye çalışıyor. Mesela rüyada sık sık suyun içerisine düşüp boğulma ya da senin birilerini kovaladığını görme. Demek ki işinden memnun değilsin. Yani bu da bir yorum olsun. Sen o işten kaçıyorsun, kurtulmaya çalışıyorsun demek.
Freud ve Jung adında iki kıymetli bilim insanı rüyalar konusunda çatışıyorlar. Baba oğul gibi olan bu ikilinden Freud rüyalar diyor, hep seks diyor. Jung da yeter be adam diyor, her şey seks mi olur diyor. Bunlar bir dövüşe giriyorlar. Ben bu kavgada Freudçuyum. Çünkü <laughs> adam sayısalcı olmasına rağmen sözelci gibi takılıyor ve konuyu hep sekse bağlıyor. <laughs> Tam benim kafa adam. Freud mu, Jung mu hocam? Bu pazar bir seçim olsa oyunuzu kime verirsin?
Tabii ki Jung'a veririm. Şöyle ki Jung'a veririm. Yani Freud'a baktığınız zaman her şeyi cinsellik üzerine kurmuş ve psikanaliz, yani kurmuş olduğu sistem artık ölmüş ve onun üzerine artık duası bile okunmuş vaziyette.
Tam adamım ya.
Ama Jung'a baktığınız zaman o gerek animası, animusu, arkeik tiplere baktığınız zaman Jung kesinlikle tabii ki bugünkü özellikle rasyonel psikolojinin, spiritüel psikolojinin bence babalarından bir tanesi.
Jung %60, %99 oy alır diyorsun.
%99 yani. Evet, yani.